Herkese hayırlı akşamlar arkadaşlar. Gelin görümce mutfağa girdik. Poğaça yapacağız. Tulin'in mutfağı varken herkes yengemin poğaçalarından bahsediyor, keklerinden bahsediyor. Hadi bize bir poğaça yap bakalım dedim ve tarifini de sizlerle paylaşmak istedim. Sonucunu da göstereceğim. Bilemeyeceğim artık, gelinler çok bir şeyleri beceremez ama işte yapmaya çalışacak bizim gelin. Sonucu da sizinle paylaşacağım.
Aşk olsun. Bu poğaçayı yiyen yani parmaklarını yiyor.
Vazgeçemez.
Öyle diyeyim.
Tamam, hadi bakalım sonucunu da göstereceğiz. Gelin görümce girdik mutfağa. Şimdi ilk olarak bir tane instant maya, kuru maya koyduk. Bir bardak ılık süt, bir bardak ılık su e, ekledik ve iyice çırpıyoruz.
Bir bardak.
Yani mayayı ayrıştırıyoruz ilk önce. Arkadaşlar bu poğaçanın tarifini alın. Direkt favorilerinize ekleyin. Gerçekten pamuk gibi ben de yedim. Ama şimdikinin sonucu ne olacak beraber göreceğiz arkadaşlar. Devam ediyoruz. Sütümüzü ve mayamızı iyice çırptıktan sonra üç kaşık şekerimizi ekliyoruz.
Bir tatlı kaşığı tuz.
Bir tatlı kaşığı tuzumuzu da ekliyoruz. Onları da bir güzel karıştırıyoruz. Çırp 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 çırp, çalın, çalış gelin. Çalış çalış çalış. Hemen üzerine bir su bardağı sıvı yağımızı ekledikten sonra yumurtanın akını ve sıvısını, şey sarısını ayırıyoruz. Akı içerisine, sarısı da üzeri için kullanacağız arkadaşlar. Bakalım poğaçamızın sonucu ne olacak? Doğal bir çekim yapalım dedik. Bu tarifi sizlere de vermek için yengem gitmeden hemen tarifini alayım dedim. Şimdi akımızı da bir güzel karıştırıyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere karışımı sağladıktan sonra biz biraz ununu ekledik. Yani üç bardak unumuzu ekledik. üç bardak daha iki yüz milimlik bardakta un ekleyeceğiz. Yalnız ilk olarak bir beş buçuk deneyelim. Eksik kalırsa altıya tamamlayacağız. Çünkü undan una farklılık gösteriyor. Sizinkisi de öyle olabilir. İlk önce bir beş buçuk iki yüz milimlik bardakta ununuzu süzgeçten süzün ve yoğurmaya başlayın. Evet arkadaşlar, unumuzu kattıktan sonra hamurumuzu toparlamaya başladık. Bakalım hamurumuz beş buçuk bardak un kattık şu anda. Dediğim gibi undan una değişiklik gösteriyor. Şu yumuşaklıkta, bu kıvamda olursa güzel olur. Biraz daha yoğurmayacak mısın?
Yoğuruyorum.
Gelin görümce iş yapmak da zor arkadaşlar. Çünkü sonuçta ne olursa olsun her zaman görümceler daha hamarattır. İşte gelinler de böyle zar zor bir şeyler yapıyorlar. Bakalım sonucunda ne çıkacak. <laughs>
Ben bir şey demiyorum arkadaşlar. Siz sonuca bakın.
Yoruma yazın bakalım poğaçanın sonucuna. Beğenecek misiniz?
İyice yoğrulması da gerekiyor bu arada.
Evet. Aslında hamur makinem vardı ama şey gelin yoğursun dedim.
Biz işte hamurumuzu elde yoğururuz.
Evet, benim makine vardı biliyorsunuz arkadaşlar.
Ee, ama ben yine de gelin şöyle bir gücünü göstersin istedim. Nasıl bir gelin almışız diye bir bakayım dedim. Hamurumuz okeydir. Bakalım sonuç ne olacak. Gelin dayanamadı, otomatiğe bağladı. Aşağı indirmem benim bunun üstüne bir çökmem lazım dedi ve çöktü, hamurun canına okuyor. Erkek kardeşimin canına okuduğu gibi. Evet, devam <laughs> ediyoruz. Şimdi ben videoyu çekerken senin susman gerekiyor dediğim için gelin de şu an konuşamıyor. <laughs> Neyse, hamurdan çıkardı. Gayet güzel bir hamur oldu.
Evet arkadaşlar.
<laughs> Leğen havada uçuyor. Evet arkadaşlar, hamurumuz kabardı. Gayet de güzel kabardı. kabardı. Leğenimizin şöyle yüksekliğini de göstermiş oldum. Evet arkadaşlar, hamurumuzun havasını iyice bir aldıktan sonra şeklimizi vermeye başlıyoruz. Biz tulum peyniri kullanıyoruz. Gerçekten güzel oluyor. Kaşar gibi eriyor içerisinde. Tabii peynir size kalmış bir şey. İstediğini içerisine koyabilirsiniz. Poğaçanın şekli de size kalmış. Biz böyle bir şekil vereceğiz. Bakalım nasıl yaptı. Hmm. Bakalım tamamı bitsin. Sonra da son halini sizlere göstereyim. Bakalım poğaçalarımız nasıl oldu ama gerçekten yumuşacık, hafif bir hamur. Çok da güzel çıkacağına eminim. Çünkü hamurun yapısından belli zaten. Hafif olması her şeyden önemli. Gerçekten çok hafif çıkıyor. Deneyin bakalım sizinki de nasıl çıkacak. Yorumlara yazarsınız. Evet, sonucu da paylaşacağım. Evet arkadaşlar, poğaçalarımızı attık. Şöyle size kısaca da bir göstereyim dedim. Nasıl pamuk pamuk, nasıl da birbirlerine yapıştıklarını, nasıl güzel bir tarif olduğunu. İlk önce şöyle bir fırından göstereyim. Çıktıktan sonra da şöyle bir tane parçalayarak göstereyim. Tarifimizi de vermiş bulunduk. Bizlere afiyet olsun. Sizler de mutlaka deneyip yorum atın. Evet arkadaşlar, sonunda poğaçalarımız bitti. Gayet eğlenceli, çok güzel bir tarif oldu. Gerçekten pamuk gibi, içi de harika oldu. Şimdi bir deneyelim bir tane. E, yengem sizin için açsın bakalım. İlk olarak şöyle bir elle pamukluğunu bir gösterelim. Görüyorsunuz değil mi? Gerçekten pamuk gibi, çok hafif. İçine biz e, tulum peyniri koyduğumuz için e, akışkan bir yapısı yok. Biz öyle sevmiyoruz kaşarlı. Biz tulum peyniri koyduk. Siz isterseniz kaşar koyabilirsiniz.
Şu anda çok sıcak.
Evet, çok sıcak. <laughs> Ama yine de bir çekelim dedik. E, poğaçalarımız harika oldu. Tarifini alın, beğeni atmayı ve takip etmeyi unutmayın. Favorilerinize ekleyin. Misafirlerinize yaparsınız. Bizlere afiyet olsun. Sizler de Allah'a emanet olun.